Yavaş yavaş yavaş.
Sıla, iyi misin baba?
Kalk kalk kalk.
Doktor nerede? Hemşire hanım, operasyon iyi geçti mi?
Doktor bey size bilgi verirse daha iyi olur.
Bitti mi? Yaşadığımız bu kabusu bitti mi baba?
Bitti baba. Geçti gitti artık, bitti.
Allah geçtiğinden o kadar emin olmayın.
Ulan bir bitmediniz be. Senin ne işin var burada?
Geçmiş olsuna geldiydim ama pek geçmedi.
Ne diyorsun kızım sen?
Bebek diyorum bebek hala yerinde. Allah korudu neyse ki.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Aldılar onu. Baba. Baba yalan söylüyor değil mi baba? Yalvarırım Allah aşkına yalan de.
Sevde sen ne yaptın?
Ben yeğenimin canını kurtardım.
Ha sen ne yaptın? Hı? Senin gibi kardeş olmaz olsun be. Allah senin gibi kardeşin belasını versin.
Abi bir dinle, bir dinle. Ben size ne dedim? Ben söz verdim. Benim yeğenim Yılmazların gelini olacak dedim. Ama siz beni dinlemediniz.
Ulan gebertirim seni. Ulan gebertirim seni.
Abi, abi.
Seni gebertirim ulan.
Abi bir dinle bak. Abi vallahi bak.
Gebertirim seni.
Abi bir dinle ne olur. Abi.
Gebertirim ulan. Mustafa! Baba.
Nereye götürüyorsun beni? Senin nenem göndermedi biliyorum, söyle. Bir şey söylesene, nereye gidiyoruz?
34 CS 9879. 34 CS 9879. Beykoz'a doğru gitti.
Baktırıyorum mobeselere.
Tamam, tamam. Salih bir şey söyleyeceğim sana. Sana bir numara yollasam. Bir sinyaline baktırsana. Oradan mesaj geldi anneme.
O daha kolay olur ya.
Tamam, tamam yolluyorum hemen şimdi. Ah Canfeza. Ah Canfeza, ah.
Hayır ya. Hayır.
Canfeza, hoş geldin. Kahvaltıya tam vaktinde yetiştin. Hadi gelsene. Şuranın güzelliğine bak.
Kardeşim sinyal bu konuda. Yaşa Salih be. Çok yakınım.
Nene.
Kızım. Canparem bir tanem.
Feyza abla. İyi misin?
Kuzum, Allah hakkı için affet bizi. Telefonda öyle söylemek zorunda kaldık. Babam bu zalimin elinde.
Allah belanı versin seni. Ne yaptın babama?
Ne yapacağım? Konuştuğumuz gibi tedavi ettirdim onu.
Sen nasıl bir ruh hastasısın ya? Nasıl bir manyaksın? Seni tımarhaneye kapatmaları lazım.
Beni delirtmek mi istiyorsun? Sakın. Sakın bunu deneyeyim deme. Pişman olursun.
Lan dur! Ne oluyor lan dışarıda? Adem, Metin! Gel buraya. Gel buraya.
Bak sakın bir şey yapma.
Şşt. No, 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 no. No panik, no stres kızlar. Buradan hep birlikte çıkacağız. Sadece bana güvenin. Yürü, yürü.
Bak bırak. Ne yapıyorsun?
Gel buraya. Sen de gel. Fazla canlanma.
Bırak onları.
Mahir.
Mahir. Ben seni her yerde görmek zorunda mıyım?
Selim sakin ol, manyaklık yapma.
Selim sakin ol. Doğru. Sakin olayım. Hiç kimseye zarar vermeyeyim. Kimsenin canını yakmayayım diyorum. Beni zorluyorsunuz. Beni şiddete yöneltiyorsunuz lan!
Sakin.
Sakın bir adım daha atayım deme. Nenenin beynini önüne dökerim senin. Mahir, sana silahını bırak diyorum. Bırak dedim. Silahını bırak dedim.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin.
Güzel. Evet. Ben Canfeza'yı alıyorum. Buradan gidiyorum. Diğer bütün kızlar senin olsun.
Şşş, tamam, tamam, bir şey yok. Sakin ol. Canfeza'yı benden alamayacağını biliyorsun değil mi?
Kızı alın gidin hemen.
Nenem, Sare.
Gidin dedim. Merak etmeyin, onlar bende.
Beni bıraktığını sanmıştım.
Benden kurtulabileceğini mi sandın ha? Gidin haydi.
Hadi, hadi siz gidin. Kızım sana emanet. Canın pahasına koru onu.
Şerefsiz.
Kes lan!
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.